Dün hoca yüz kişi vardı en az burada. Adamlar
Sen de öyle bahset, üç dört gündür yüz. Sen hangi birinizi
Yok yok vallahi geri gitmişler. Ya neyse güzel oğlum daha devam
Abi özellikle söyleyin gelen
Selamünaleyküm.
Selam dayı.
Tarlanın sahibi sen misin hocam?
Biziz.
Ölmüşlerin önünde bu soğan topladık helal olsun.
Önce Allah-u Teala'nın sonra biziz. Helali hoş olsun. Güle güle yiyin. Afiyet şeker olsun. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz dönüm kadar arazi işliyoruz.
Biz abi so-
Bunları çeşitlendiriyoruz yani. Geçen seneye kadar kaba yem üretimi yapıyorduk. Bu sene soğan, patates, karpuz gibi ürünler ektik. E, hasatlarını da göremedik, öyle söyleyelim. Normalde bizim hasat aralığımız e, Temmuz ayı ortası gibi, Ağustos, Temmuz ortası Ağustos başına kadar bitmesi lazım. altmış beş dekar e, arazimizde soğan üretimi yaptık. E, tabii tek bu tarla değil, dört parça tarlada ekim yaptık. E, pazar sıkıntısından dolayı öyle söyleyelim. Gerçi Türkiye'nin genelinde bu sene bir sıkıntı oldu. Muhtemelen ihracatla alakalı bir e, problem. Ürünlerimiz satılmadı. Bizim de yeni sezon için tarla arazi hazırlıkları yapmamız gerektiği için dedik toprağa karışmasın, vatandaşlarımız e, gelsinler, ihtiyaçlarını görsünler. Yani bir Müslümanın kursağından geçmiş olsun diye böyle bir e, düşünce gelişti. Onu da böyle pratiğe döktük diyelim. E, köyümüz Tokat'ın Erbaa ilçesine e, merkez araziden beş kilometre mesafede bir köy. E, Erbaa ilçesiyle sınır bir köy. yedi bin dönüm yaklaşık arazimiz var. Bunun e, dört bin dönümü tarım, üç bin dönüm arazide mera olmak kaydıyla. E, Köyümüz tarım arazileri e, Kelkit Havzası'nın içerisinde bulunmaktadır. Yani Kelkit çayına yaklaşık beş yüz metre mesafedeyiz. Ama muhteşem bir şekilde su sıkıntısı çekiyoruz. Bu ürünlerin Temmuz ayında hasat edilip satılamaması biraz da bölgede yaşanılan su sıkıntısıyla alakalı bir durum. Böyle böyle bir düşüncemiz var. Toprakla yani buluşmasın yeniden. Hani bunu gübre niteliğinde değerlendirebilirdik. Bir dahaki dönem bitkinin gelişimi için de faydası olabilirdi. Ama biz dedik yani bir Müslüman şey yapsın, nasiplensin. Bir vatandaşımız nasiplensin. O şekilde değerlendirmeyi düşündük ve öyle oldu yani. E, soğan ürünü dediğimiz ürün dekara yaklaşık üç tonla azami sekiz ton on beş ton arası, yani bunlar e, sulanabilir arazi, sulanamayan arazi, yani toprak yapısıyla alakalı. Yani maksimum on iki on üç tonu e, kadar verim alınabilir bir ürün. E, ortalama sekiz ton desek yani e, altmış dönümle çarptığımız zaman muhteşem rakamlar ortaya çıkıyor.
Dün işte duyduk, aradılar. Geldi iki üç yüz kişi vardı. Arkadaşlar bir iki traktör götürdü. E, vallahi ben de üzüldüm. Baktım ben de yapıyorum bu çiftçiliği ama gerçekten zor durum. Abime acıdım, Allah kolaylık versin dedim. Daha iki tane tarlası vardı. O şey soğan, mor soğan daha pahalıdı dediler ama onu da bağışlamış. Baksana yetişemedik ona. <laughs> Gidecek inşallah, ne bileyim, Allah kolaylık versin kardeşim. Gerçekten çiftçinin durumu mağdur, görüyorsunuz. Bugün elli altmış kişi anca var. Dün gerçekten ana baba günüydü. Evde Allah razı olsun deyip vatandaş bağışlamış. Toplayıp yiyor.